Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Kurtuluş Mahallesi'nde Bağlar mevkindeyiz. Yerimiz gördüğünüz gibi bin üç yüz metrekare. Ee, ana asfaltta direkt cephe zaten gördüğünüz gibi. İçerisinde su da var, kanal da var. Aynı şekilde daha güzel bir artı yerimiz daha var. Gördüğünüz gibi içerisinde böyle bir yapı var. Bu yapı tapuya içlik bu arada, yani içerisinde bu tapu gözüküyor. Onun dışında Gönen Aqua mevkisine direkt buradan görebiliyorsunuz. Buradan ana asfalta beş yüz metre, Gönen merkezi bir kilometre. Onun dışında genelde hobi bahçeleri var bu taraflarda. Zaten alanlar hep düz. Burada rampa eğimli bir yer yok. Düzlük olduğu için ova tarafı diye geçiyor burası. O tarafta dört beş tane var. Bir hobi bahçesi tarzı ev var. Bu taraflarda da var. Yani her tarafta bir sürü parsellere ayrılmış şekilde var. Burayı da genel olarak